Merhabalar.
Merhaba.
Nerelisin?
Ahıskalıyım.
Alaska mı?
Ahıska.
Bugün arkadaşlarımla birlikte Ahıska'nın tarihini, Ahıska kültürünü, Ahıska adetlerini sizlerle paylaşacağız. Bugün yanımda Sabrina.
Merhaba, benim adım Sabrina. Kazakistan'dan geliyorum. Ahıskalıyım. Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'nde biyomedikal mühendisliği okuyorum.
İlyas.
Merhabalar, ben İlyas, Kırgızistan'dan geliyorum. Ahıska Türk'üm. Erciyes Üniversitesi'nin Eğitim Fakültesi'nin sınıf öğretmeni ikinci sınıf öğrencisiyim.
Ben de Turane, Azerbaycanlı Ahıska Türküyüm, Varhanlıyım. Erciyes Üniversitesi sınıf öğretmenliği 3. sınıfta okumaktayım. Bizler biliyoruz Ahıska'nın tarihini. Belki izleyenler arasında bilmeyenler de vardır. İsterseniz onlara birazcık olsa da anlatalım.
Aslında önceden Ahıska bölgesi Osmanlı topraklarındaydı. Ama daha sonra 1829 senesinde Edirne Antlaşması ile Çarlık Rusya'ya veriliyor.
Çarlık Rusyası dağıldıktan sonra tekrardan Ahıska Osmanlı'ya bırakılıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı yenilgiye düştükten sonra 1921. yılda Sovyet Rusyası ile Moskova Antlaşması imzalıyor ve tekrardan Ahıska Sovyet Rusya'ya bırakılıyor.
Bundan sonra da İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna doğru, yani 14 Kasım 1944'te Ahıska Türk milleti Stalin tarafından Orta Asya'ya sürüldü. O günden bugüne kadar mücadelemiz devam ediyor.
Bizler nasıl Kazakistan'a, Kırgızistan'a, Azerbaycan'a gittik? Atalarımız nasıl gitti? Şu an biz niye Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Azerbaycan'dayız? İsterseniz bunlar hakkında biraz bilgiler verelim. Sabrina, siz nasıl Kazakistan'a gittiniz?
Arkadaşım da dediği gibi 1944 senesinde atalarım Ahıska bölgesinden Kazakistan'a, daha net olursak Almatı bölgesine yerleşiyor.
Bizimkiler de o senelerde Kırgızistan'a sürüldü. Kırgızistan'ın Kant şehrinin yanında Dmitrivka köyü vardı. İşte bizimkileri onda yaşamaya devam ediyorlar şu an.
Biliyorsunuz ki Ahıska Türkleri Orta Asya'ya sürüldükten sonra 12 sene sıkı bir yönetimde durdu. Yani bir köyden başka bir köye gidemiyorlardı. Ama 1956. senesinde hukuki ve siyasi olarak bütün yasalar kalkıyor ve Azerbaycan bütün kapılarını Ahıska Türklerine açıyor. Ve biz de öyle Azerbaycan'a göç etmişizdir. Şu an Saatlı'da, Sabirabad'da, Haçmaz, Kuba, Beylagan ve farklı şehirlerinde yaşamaktayız. Bizlerin güzel bir adetleri vardır, kültürü vardır.
Evet, tabii ki de.
Onları da anlatalım isterseniz. Mesela ilk önce düğünümüz.
Tabii yani.
<laughs> Düğün en güzel şey, en güzel adetlerimizden. Mesela bizlerde ilk önce tabii kız isteme, ilk önce değil mi? Elçiler geliyor.
Bir kere gelir vermezler. İkinci kez gelir.
<laughs> Naz eder.
Belki sonra üçüncü kez de gelir.
Kız evi naz evi gibi.
Tatlıyla gelirler tabii. Sonra ise küçük şerbet içiyorlar. Sizde var bilmiyorum ama bize venişan diyorlar. İşte küçük şerbetten sonra daha büyük şerbet yapıyorlar.
Ha.
İşte gelinin kıyafetlerini, çumadanlarını getiriyorlar.
Böyle devam ediyor.
Geliyorlar ya elçiler şey gelini istemeye, kız istemeye. Şey verirler. İlk önce çay falan vermezler bize. Aldıktan sonra kız evi evet derse verirler. Sizde yok mu?
Ya belki bizde de var da ben bilmiyorum ama.
<laughs> Aynen. Bizde var, ben öyle hatırlıyorum çünkü.
Yani kız istemeye gitmediğim için.
Hiç istemedim.
<laughs> Ve şeylerden biliyorum, akrabalardan eğer verirse çay falan kızı vermiş gibi yani.
Kalsın diyorlarmış.
Öyle bir şey var.
Ha,
Çay verdiyse kız da verdi.
<laughs> Biz var bizim. Sonra işte bayramlarda, özel günlerde işte kızı görmeye gelirler derler. Çamadan bir şey falan ederler.
aynen.
Ya işte aynen
Kıyafet falan getiriyorlar.
Her getirdiklerinde her şeyi gösterirler.
kızın. Evet.
Böyle tek tek çıkartıp.
<laughs> Aynen.
Evet yani.
<laughs> Kastım şarap.
Sonra bizde bir tane sadece bir şerbet olur. Bizde iki şerbet olmaz.
Bizde işte biliyor musun nasıl oluyor? Küçük şerbet içiyorlar. Ondan sonra da işte böyle şarkılarla, davul zurnayla büyük bir nişan oluyor.
Bizde de öyle bir şerbet oluyor. İşte öyle şey yapıyor.
Ha işte bize de öyle sayılır işte.
Şimdi böyle daha çok düğün, <laughs> daha çok şey olsun diye.
Başta da verirler.
Aynen daha çok parti şeyler
Aynen.
Kutlayalım.
olsun.
Evet. Düğünlerimiz güzel.
Düğünlerde işte bayağı şeylerimiz de vardı.
Evet.
Tabağı kırmaya, balla eve.
Tabii ki de.
Erkek tarafından gelenler böyle istikan, bardak falan, tabak falan çalıp <laughs> sonra oğlan tarafı çalar.
Ha var var.
Sonra gittikten sonra şey oğlan evine, gelinin evine koyarlar. Yani bilmiyorum şey ama.
Evet. Bizde de bu gibi işte vardı ama işte yani para falan istiyorlar yani alsınlar diye işte böyle şey yapıyorlar.
Ha bizde. Aynen.
Bizim mesela arabanın önünü çocuklar kesiyor. Böyle ip çekiyorlar.
<laughs>
Evet.
İşte para vermeden geçirtmiyorlar.
Bizde şey de var. Erkek tarafından bir kişi gelin arabasının önünde bayılıyor. Yok mu?
Bize güreş yapıyorlar ya da ip çekiyorlar.
Bayıldı. Ha güleşti. Ya o ip de çekir de çocuk.
Yani para almak için herhalde
Ya ne varsa işte
<laughs> Para
yapıyorlar.
bayılıyorlar, şey yapıyorlar.
almıyorlar. Kız yengesi işte hoyul falan, şırniyat falan ediyor, veriyor, onlar yerler orada işte öyle.
Ha, ha bizde şey vardı biliyor musun?
O da yemek almak için yapıyor.
<laughs>
Bize şey oluyor. O kız tarafından oğlan tarafına gidiyorlar ya şu yol mesela yolda bir kere duruyorlar.
Ha.
İşte birinci yenge işte ne bileyim tavuk, kola bir şeyler veriliyor.
Ha işte o bizde bayılıyor veriyor.
Geri aynen bizde de aynen öyle bir şey oluyor. Karnları açık gelişiyor. Karnları ağrıyor böyle bir şeyler diyorlar.
<laughs>
Geri dönüşte de aynı şekilde işte diğer yenge de şey yapıyor.
Hmm.
İki kez işte yolda duruyorlar. Çıkıyor tabak koyuyorlar ya.
Ha evet.
Ondan sonra kırıyor böyle işte.
Evet şey değil mi? Eğer kırarsa falan böyle güçlü bir gelin şeyli.
Evet evet.
<laughs> Nasıl geç böyle şey yapar. Kız tarafı geliyor ya hep orada yanda duruyorlar yan tarafta. Gelin eğer kırarsa böyle kız tarafı ooo, <laughs>
Evet evet evet, aynen.
Ama kırmazsa da sonra biri gelip onu alıp kendi.
alkışlıyor. Güç. <laughs>
Tam eve girdiği zaman da kaynanası balla geliyor ya.
Ha.
Sizde var mı öyle bir şey?
Var var var.
Üç parmakla böyle şey yapıyor.
Bereketli gelsin diye.
Aynen bereketli gelsin diye.
Evet.
O var işte. Sonra yüz açtı oluyor. Yani bey gelinin yüzünü açıyor.
Evet.
Sağducunun yaptığı bıçaklarla dans ediyor.
Evet. Ha evet, şey, gelinin dilini mi keser?
Sonra
Kes, insanını mı keser?
Yani şey diyorlar şimdiki zamanda da internetini, WhatsApp'ını <laughs> falan keselim diye şey yapıyorlar kaynanalar. Şey, sonra bize ne yapıyorlar? Gelinin öyle başında oynattıktan sonra işte sağducu. Sonra galiba baştakini götürüp kaynanaya verir. Kaynana da onun üstüne oturuyor ki benim sözüm mü geçsin diye.
Öyle bir şey mi var sizde?
<laughs>
Bizde biliyor musun nasıl yapıyoruz? Şu çarşaf var ya şu an. Onu böyle şeyler onun koluna bağlıyorlar.
Ha, gelinin mi?
Yok. Sağducunun koluna bağlıyorlar. İşte sonra damadın koluna da bağlıyorlar. İşte sonra dans falan yapıyorlar. İşte böyle.
Şeyimiz vardır, temen, katkaleçek tabii ki.
Yani.
Temen yani oğlan tarafından gelen büyüklere, büyüklerimize saygı manasında oturup kalkar yani söylemez gelin. Leçek, aynen katkaleçekli güzel olur böyle.
Sonra da işte Düğün sonrası hınkal günü.
Şeyi falan, leçeği. Aa evet.
Yine de komşular falan toplanıyor böyle.
<laughs> Aynen.
Hınkal.
Şey olur işte, hınkal, gelin hınkalı derler.
Evet. Sonra bir 10-15 gün sonrası kızın ailesi işte oğlan evine geliyor. İşte çumadanlar getiriyorlar, hediyeler getiriyorlar. İşte böyle onlar da surfa hazırlıyor.
Sonra da bir 10 gün 15 gün geçtikten sonra da işte gelini götürür kaynanası. İşte artık orada yollar açılır. Gidiş geliş, ayak açtı değiller ya, ayak açayım.
Evet.
Mesela yeni doğan bebeğe böyle göz boncuk takarlar.
Beşik getirirler.
Nazar değmesin diye.
Beşik getirirler, evet.
Şey yaparlar, beşiğinin altına Kur'an, bıçak koyarlar.
Bıçak da koyuyorlar, aynen, bıçak ya da makas koyuyorlar.
Evet. Koyarlar ki.
Şeyde koyuyorlar biliyor musun? Düğünden sonra böyle eve nazar değmesin diye zincir bırakıyorlar. Tam evin önüne böyle şey koyuyorlar.
Ha evet, var o da.
Sizde böyle bir inanç var mı?
Zincir vardır.
Böyle eşikte durma gibi.
Ha evet.
Böyle kötü.
Eşikte oturma. Ha, var var.
Evet, eşikte durma, eşikte oturma, kötülük çağırıyorsun gibi bir şey.
Surfanın kenarında oturmak ki baktın açılmaz.
Evet, şu ucuna oturunca evlenmezsin.
<laughs> Aynen.
Tabağın dibini silmek ki kel olur.
<laughs>
Bebeğin doğumundan 40 gün geçtiğinde böyle kırkı çıktı derler. İşte bebeği yıkarlar, o suyu dökerler.
Hı, aynen. Evet. Aynen. Şey yaparlar, 40'ına kadar ikindiden sonra kimse girmez çocuğun yanına.
Çocuğu büyütürken yani ona böyle şiir gibi değil de böyle Okşama gibi, evet, böyle şarkılar söylenir.
Okşama gibi şey.
İşte mesela atayım tutayım ben seni.
Aynen.
Evet.
Şekere katayım ben seni. <laughs> Ögüne atayım ben seni.
Anam baban gelende. <laughs> Atayım ben seni.
Evet, bizim kültürümüzde böyle. Eğer bizim unuttuğumuz bir kültürümüz, adetlerimiz varsa yorumlara yazabilirsiniz tabii ki.
Evet.
Oradan <laughs>
Belki bir video daha çekeriz.
Abone olmayı da unutmayın.
<laughs>
Yani oradan belki bizim unutmuş olabiliriz yani.
Evet, biz böyle genel geçtik.
Onları
Aslında tabii ki de kültür bu kadar değil.
Tabii ki.
Aynen.
Yani unuttuğumuz olursa sizler yorum yazabilirsiniz. Oradan da görebilirler herkes. Oradan okuyabilirler. Bizler video çekeceğimizi Instagram'dan yayımladık ve merak edilen sorularınız varsa soru halinde gönderirseniz, yani sorarsanız biz de cevaplarız Sormak istiyorum sizlere ve hep beraber cevaplayalım. İlk önce bir arkadaşımız demiş ki Ahıska Türklerinin ilk kaynağı neresi demiş. Ahıska Türklerinin ilk kaynağı Dede Korkut destanında geçiyor.
Evet.
Aynen Aksika diye geçiyor. Arkadaşımız sormuş ki Ahıska Türklerinin bayrağı, simgesi, bir nişanı var mı?
Ahıska dediğimiz Türklerden ayrı bir millet değildir.
Hı hı.
Ahıska dediğimizde sadece bir bölgeyi belirtiyoruz.
Evet.
Sürüldüğümüz bir bölgenin ismi orası. Ahıska Türkleri dediğim gibi önceden Osmanlı topraklarında olduğu için bir Türküz biz.
Evet, aynen.
O yüzden bayrağımız da Türkiye bayrağıdır.
Aynen. Şöyle bir soru var. Türkiye Türkçesi ile Ahıska Türkçesi arasında bir farklılık var mıdır diye.
İşte farklılık değil de, farklılık demeyelim de daha doğrusu ağız olarak işte zaten Ahıska Türkleri konuştuğu dil Kars, Ardahan bölgelerinde konuşuluyor.
Evet. Evet, Az, aynen, Kars, Erzurum, Artvin.
Ağız olarak geçiyor. Evet, zaten Türkiye Türkçesi şimdi daha batılaştı ya, böyle Avrupa şey tarafından etkilendiği için biraz değişik oldu ama yine de anlaşılıyor.
Evet. Böyle bir sorumuz var. Şu an Ahıska Türklerinin nüfusu ne kadar? Bildiğim kadarıyla 600 binden çok, 650 bin, 600 binden çok.
İşte bence şu 600 bin olabilir Ahıska Türkleri, işte çoğuları mesela benim ailem işte tanıdığım akrabalarda, yani Kırgızistan'da yaşayanlar çoğu Ahıska Türk ya da Türk yazılmıyor, Azerbaycanlı yazılıyor.
Evet. Aynen.
Kayıtlara geçti işte farklı olduğu için belki onları saymıyorlar. Bence aynen daha fazla olabilir.
Çoğu olabilir aynen. Ama şu an kaynaklara göre 600-650 bin civarında Ahıska Türkleri var. Şöyle bir soru da gelmiş. Şu an Ahıska Türkleri hangi ülkelerde, nerede bulunuyorlar? Resmi kaynaklara göre Ahıska Türkleri şu an 9 farklı ülkede bulunmaktadırlar. Bunlardan en çok nüfus olan Kazakistan, sonra Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan, Gürcistan, Rusya, ABD, Ukrayna ve Türkiye. Türkiye'nin de Bursa, Antalya, İstanbul, Erzincan.
Erzincan.
Erzincan'da şu an Üzümlü köyünde fazlasıyla Ukrayna ve Rusya'dan Rusya savaşlarında Ahıska Türkleri getiriliyor ve şu an Üzümlü köyünde yaşamaktadırlar.
Evet.
Şöyle bir sorumuz da var. Sürgünden sonra Ahıska Türkleri nerelere sürüldü diye bir sorumuz gelmiş.
Zaten sürgün edildiği Orta Asya bölgesi. Orta Asya bölgesinde işte Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'a sürüldü. Ondan sonra da işte diğer ülkelere dağılmışlardı.
Ve en son sorumuz Ahıska Türklerinin yemekleri.
Ay, en sevdiğim.
Olmazsa olmaz.
<laughs> Aynen. Yemekleri hakkında Sabrina istersen. <laughs> En sevdiğim.
Benim alanım.
<laughs>
<laughs> Yemekler.
<laughs> Yemekleri yemeye daha doğrusu.
En sevdiğim tabii ki de mantı, hinkal,
Evet. Evet. Tutmaç.
tutmaç, eşki çorba,
Tutma çorba.
Aynen.
Yaprak hınkali.
yaprak hinkalı tabii ki de.
Aynen. Bizde var, bilmiyorum sizlerde var mı?
Sizler.
<laughs> Karnıçırık diyorlar böyle. <laughs>
Ne? <laughs> Hayır ya.
Sırf konuşayım diye böyle bir isimler.
Yemeklerimizden çerez hınkali, makarlama doğrarlar.
Evet, kete var.
Kete, feselli, Hoyul, bazlama.
Bazlama.
Bir şey.
Bir şey.
Ne vardır bize cadı unu diye bir şey. Sizlerde de var mı? Onu ekmek pişirirler. Kabak çorbası gibi bir şey yaparlar sütünden. <laughs>
Bir de Gürcülerden geçmiş haçapur var ama onu biraz böyle
Türkleşmiş
hali, böyle kikil diyorlar bizde.
Aynen, haçapur. Güzel peynirli olur, otlu.
Dolma çorbası var.
Ha, işte
evet. Ama bildikleri dolma değil. Türkiye'de dolma başka.
Ha, evet.
Evet.
O böyle şey.
İçerisi olan aynen.
Evet.
Böyle dolmanın içerisine koyulan etli, onu biz pişiriyoruz çorba. Yani bu Özbeklerden gelme ama bizler de yaparız. Samsa, Pilav.
Evet.
Evet.
Şekerleme de var tatlı şey.
Aa, evet. Çakçak. Bizim de bildiğimiz yemeklerimiz, yani hatırladığımız kadarıyla.
Aynen bunlar vardır.
Aynen bunlar. Eğer unuttuğumuz olursa yine yorumlara yazarsınız. <laughs> Oradan hem biz hatırlamış oluruz hem de biz yaparız onları. Arkadaşlar, bugün bilgilerimizi sizlerle paylaştık. Biz bunları nereden öğrendik? Tarihimizi nereden öğrendik? Bu kültürümüzü, adetlerimizi kimlerden öğrendik? Tabii ki büyüklerimizden öğrendik. Mesela ben babaannemin, anneannemin, ninemin, ninelerimin, köydeki yaşlıların yanına gittiğinde biz nereden geldik? Ahıska Türkleri kimdir? Ahıska'nın tarihini anlatır mısınız bize? Bizim adetlerimizi, kültürümüzü anlatır mısınız dediğimde her zaman onların gözlerinde vatan sevgisi, vatan özlemi, vatan hasreti görerdim ve her zaman onların gözleri dolardı ve ben öyle onlarla öğrendim ve onların isimlerini vermek istiyorum. Çünkü isimleri onların arşive geçmesini istiyorum. Babaannem Zenna Anam, anneannem Mehteber Anam, köyümüzdeki Kesra Ana, Firdes Ana, Züfer Dayı, Bilor Ana ve sayamadığım büyüklerimiz vardır. Onlardan öğrendim ben bu vatan hasretini, vatan özlemini, vatan sevgisini ben onlardan öğrendim. Vatan tarihimizi, Ahıskamızın tarihini ben onlardan öğrendim. Sizler kimden öğrendiniz?
Biz de işte aynı şekilde dedelerimizin, nenelerimizin yanına gidince soruyorduk işte. Onlar da bize anlatıyordu. Benim işte rahmetli olan Nazlı nenem, Ali dedem. Şimdi gittiğim zaman da Bilor Ana da sürekli anlatıyor işte ne yaptığını, kültürümüzü, tarihimizi, adetlerimizi anlatıyordular.
Atalarımdan aldım. Tabii ki de böyle tarih, yılı vermeden, yani böyle öykü şeklinde daha çok anlattılar.
Evet.
Böyle yaşadıklarını böyle yani tarih değil de böyle yaşadıklarını anlattılar.
Evet.
Bence onlar daha güzel anlatılıyor.
Aynen, evet.
Böyle dediğin gibi gözleri dolardı. Mesela biz onu yaşamazsak bile ben
yaşamış gibi oluyorduk. Evet.
Evet.
Aynen.
Mesela birçok sürgün zamanını, her şeyi ben mesela yaşamış gibiyim.
kendimizi orada hissediyorduk.
Evet, Ben de aynı acıyı çekiyorum.
Aynen, anlatırken.
Adetlerinizden konuştunuz. Nasıl buluyorsunuz? Adetlerinizi devam ettirmeyi siz de düşünüyor musunuz?
Evet.
Yani memnun musunuz?
Tabii ki de.
Yoksa bir şeyler değiştirmek istiyor musunuz?
Hayır, tabii ki de değiştirmek istemiyorum.
Aynen, tabii ki de.
Yani gurur duyuyoruz.
Geleneklerimizi çok seviyorum. Yani gelecekte bütün bunları yaşadığımda bütün gelenekleri tek tek uygulamak istiyorum.
Evet, nesilden nesile de aktarmak istiyoruz.
Evet, çocuklarıma da aktaracağım. Çünkü Yani bizi biz yapan adetlerimizdir.
Aynen. Ne diyoruz? Bizi unutturmak isteseler de her zaman diyoruz ve diyeceğiz de Ahıska ebedi Türk yurdudur. Bunu yaşayıp ve yaşatacağız her zaman. Gördüğünüz gibi biz farklı ülkelerde olsak da ama yine buraya bir araya gelip Ahıska'mızın kültürünü, adetini, tarihini anlatıyorsak ne mutlu bizlere. Bir umut vardır içlerimizde ki inşallah böyle bir konuşmaları Ahıska'da yapacağız.
Şimdi çok gurur duyuyorum. Kültürümüzü unutmadığımız için, atalarımız bize bunu anlattığı için.
Evet. Aynen.
Yani gerçekten
gurur duyuyoruz ve gittiği her yerde, ister Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Azerbaycan'da, hatta Amerika'da, Ukrayna'da bile adetleri, dillerini, dinlerini yaşatan bir topluluğuz. Bununla hepimiz gurur duyuyoruz. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi seyirler dileriz. Arkadaşlarıma da teşekkür ederim ve son olarak son cümlelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.
Asıl biz teşekkür ederiz. Kültürümüzü, tarihimizi anlattığımız için. Bizi bir araya getiren Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum çağırdığınız için, konuşmamıza imkan sunduğunuz için.
Kayseri'de bizleri bir araya getiren Turan Derneği'ne teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler dileriz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.